Bu depremler zaman içerisinde oluyor, olmaya da devam edecek. Bu depremin bir periyodu var. Yani 150 yılla 240 yıl gibi bir süre içerisinde enerji birikmesi söz konusu. Şimdi o 240 yılın ya da 150 yılla 240 yıl arasındaki sürenin şu anda içerisindeyiz. Enerji birikmiş, bu enerji mutlaka boşalacak. Pötürge'de boşaldı bu enerji fakat ana koldaki ana deprem meydana gelmişti. Şimdi bu 5.2, 4.4 gibi depremler meydana geliyor. Bunlar yan kollarda, yani ana aksta değil de yan yollarda meydana gelen depremler. Bir de Pötürge segmentinin artçı depremleriyle şu anda sürekli karşı karşıyayız. Malatya'nın üç tarafı da faylarla çevrili. Güneyimize baktığımız zaman Doğu Anadolu fayını görüyoruz. Batımıza baktığımız zaman Malatya fayımızı görüyoruz. Kuzeyimize baktığımız zaman Kuzey Anadolu fayını görüyoruz. Şimdi biz bu üçgenin içerisinde yaşamak durumunda isek o zaman bizim yapı stokunu elden geçirerek depreme hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani seferberliği depremden önce yapmak zorundayız. Yani seferberlik depremden sonra insanlara yardım etmek şeklinde değil de depremden önce binaların dönüşümü şeklinde yapılması gerekiyor. Bunu yaparsak biz Malatya'yı depreme hazırlarız. Yoksa deprem oldu, yarım saat sonra biz oraya vardık. İşte battaniye dağıttık, yemek dağıttık. Birçok vatandaşımızın her türlü imkanını gidermek için çabalar harcadık. Bunlar seferberlik değil. Asıl seferberlik binaların dönüşümüyle ilgili olan kısmı bizi çok ilgilendiriyor. Yerel yönetimler yapı stokumuzun envanterini çıkartmak durumundalar. Olası muhtemel depremde yıkılacak olanların hemen yıkılması, yani depremden önce yıkılmasını sağlamak durumundayız. Bunun için de bir komisyon oluşturmak durumundayız. Envanterin çıkartılması gerekiyor. Envanter çıkartıldıktan sonra sağlam olmayan binaların tespiti gerekli. Bunun için deneysel tespitler de yapılabilir, aletsel tespitler de yapılabilir. Bu tespitler yapıldıktan sonra çürük olanları öncelikle biz ayıklamak durumundayız. Ayıkladıktan sonra da dönüşümü yaparken mutlaka ada bazlı dönüşümler yapmak zorundayız. Yani binayı yıktık, aynı kat yüksekliğinde 7 katlıysa 7 katlı depreme dayanıklı bir bina yaparsak bu dönüşümden çok fayda sağlayamayız. Dönüşümü yaparken mutlaka mutlaka ada bazlı çözümler üretmek durumundayız. Doğu Anadolu fayı bir bütün, aslında bir bütün ama parça parça kırılıyor. Yani Palu segmenti var, Pötürge segmenti var, Erkenek segmenti, Pazarcık segmenti. Bu segmentler zaman içerisinde enerjisini boşaltarak, aktararak devam ediyor. Şimdi Pötürge segmentinde iki tane deprem meydana geldi. Bu depremler birisi 6.8'di, birisi 5.7 idi. Şimdi iki seferde kırılması farklı, bir seferde kırılması farklı. Eğer bir seferde kırılsaydı 7.2 bekliyorduk. Ama iki seferde kırıldı. Bir 6.8, bir 5.7. Şimdi bu olduktan sonra burada artçı depremler devam ediyor. Bakın 2 yıl oldu, hala artçı depremler devam ediyor. Bu segmentin, Pötürge segmentinin yan kollarında da zaman içerisinde büyük olmamak şartıyla depremler meydana geliyor ve gelmeye devam edecek. Şimdi esas bizim Malatya'yı bundan sonra ne kadar çok ilgilendiren bir fay var onu söylüyorum. Sincik, Çelikan, Erkenek, Gölbaşı. Burası yaklaşık 60-65 kilometre uzunluğunda bir fay. Bu fay üzerinde Çelikan'da geçen hafta yaklaşık 10 gün kadar önce 4.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu depremin anlamı ne? Bu deprem Erkenek segmentinde öncü deprem olarak karşımıza çıkıyor. Öncü deprem ne demek? Öncü deprem ana depremin habercisi demek. Bu öncü depremden hemen sonra da ana deprem olabilir, 10 gün sonra da olabilir ya da 10 ay sonra da olabilir. Yani deprem artık kapıda, her an risk devam ediyor. Bu riski minimuma indirecek adımlara atmamız gerekiyor. Bu fay belli. Üreteceği depremin büyüklüğü de aşağı yukarı yani 7.2 ile 7 arasında bekliyoruz buradaki depremi eğer tek seferde kırılırsa. Bakın her şey belli, bir tek zaman belli değil. Şu anki teknolojiyle zamanını bilemiyoruz. Zaman olarak bilemediğimiz bu depreme hazırlık yaparsak biz Malatya'yı depreme hazırlamış oluruz. Buradan sonra bir fay daha var. Gölbaşı'ndan başlıyor. Pazarcık ve Türkoğlu'na kadar giden bir fay var. Bu fay daha uzun bir fay. Yaklaşık 110 kilometre civarında bir fay. Şimdi bu fay 1513 yılında kırılmış en son. Bu fayda da bir deprem bekleniyor. Ha, Erkenek segmenti önce de olabilir, Pazarcık segmenti önce de olabilir. Bunu bilemiyoruz ama normalde bizim beklediğimiz Erkenek segmentindeki deprem. Bu deprem nereye etkileyecek? Malatya'yı çok etkileyecek. Niye etkileyecek? Çünkü Malatya yaklaşık bu fayın olduğu yere, depremin olacağı yere yaklaşık 27 kilometrelik kuş uçuşu mesafede bulunuyor. Sivrice 85-90 kilometre uzaktaydı. Şimdi fayın yanına yaklaştığınız zaman depremden daha fazla etkileniyorsunuz. Erkenek segmenti Malatya'yı en çok etkileyecek, Adıyaman'ı etkileyecek, Maraş'ı az etkileyecek.
Elazığ'ı da az etkileyecek.